Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda soru çözümleri yapmıştık. Burada yine aynı farklı, daha farklı soru kalıplarını göreceğiz. Yine grafik sorumuz var burada. Eksi 2, eksi 1, 1, 2 değerlerindeki limitlerin toplamını benden istiyor. Hemen pratik olarak eksi 2 için konuşuyorum hemen. Eksi 2 noktasına geliyorsun. Eksi 2'nin sağından yaklaştığın zaman görüntünün 0, solundan yaklaştığın zaman görüntünün yine 0 olduğunu göreceksiniz. Demek ki limit x eksi 2'ye giderken ki fx değerim 0 olacak. Eksi 1 için konuşuyoruz. Eksi 1 noktasına geldim. Sağdan da yaklaşsam, soldan da yaklaşsam görüntüm her şekilde 2'ye geliyor arkadaşlar. Demek ki limit eksi 1 noktasındaki değerim de 2 olacak. Şimdi 1 için konuşalım. Limit x 1'e giderken fx değeri. 1 noktasına geldim. Sağından ve solundan yaklaştığımda görüntü her şekilde eksi 1. Demek ki bu noktada limit var ve eksi 1. Diğer için konuşalım. Limit x 2'ye giderken fx değerim eşittir. 2 noktasına geldim. Sağdan da yaklaşsam, soldan da yaklaşsam görüntüm her şekilde 2'ye eşit olacak. Demek ki özür diliyorum. 2'ye sağdan ve soldan yaklaştığımda görüntün her zaman 0'a gider değil mi? 0 olacak. Evet, farklı bir soru kalıbımız daha arkadaşlar. Yine artı ve eksi sonsuza giderken değerleri inceleyin diyor. Dikkat edin, artı sonsuza giderken yine apsisten sağa doğru artan değerler verdikçe görüntünün de sürekli aşağıya doğru, yani sıfıra yaklaştığını göreceksiniz. Demek ki limit x artı sonsuza giderken görüntü sıfıra doğru yaklaşıyor. Peki eksi sonsuza giderken görüntü nerede? Geldim. Apsisten eksi tarafa doğru değerleri vermeye başladım. Görüntülere dikkat edin arkadaşlar. Bu sefer görüntü sıfıra doğru yine yaklaşıyor. Demek ki sağdan da soldan da yaklaştığımda, sonsuza gittiğimde görüntü her şekilde sıfıra gidecek. Evet arkadaşlar, burada ise yine öğrencilerimizin zorlanmış olduğu grafiklerde bileşke fonksiyon inceleme. İçindeki ifadenin nereye gidip gitmediğini inceleyeceğiz. Yani şu tür soru kalıplarını göreceğiz. Öğrencilerimiz genelde buralarda çok zorlanıyor. O yüzden bu kısmı iyi dinleyiniz. Evet arkadaşlar, örneğin elimizde şöyle bir ifade olsun. Limit x 2'ye sağdan giderken f 2 eksi x ifadesi olsun. Şimdi bu tür sorularda öğrencilerimiz içerideki ifadenin nereye yaklaştığını tam yapamıyor. O yüzden şöyle bir metot kullanacağız. İki tane sayı doğrusu çiziyorsunuz.
Çizdim. Bu birinci sayı doğrum. Vereceğim x değeri yani apsis. İkinci sayı doğrum ise içerisindeki görüntü olacak. Yani görüntünün nereye yaklaştığını bulmaya çalışacağım. İki değerini normal şartlarda vermiş olsaydınız bunun görüntüsünün sıfır olduğunu anlarız. Demek ki görüntü sıfıra yaklaşacak. Ama nerede? 2'ye sağdan değerler verin diyor. Öğrenciler genelde böyle daha küçük değerler veriyor ama daha belirleyici değerler verelim. Örnek veriyorum. 4. 4 verdiğiniz zaman içerisine içindeki ifadenin eksi 2 olduğunu göreceksiniz. Yaklaşıyorum. 3. 3 verdiğim zaman da eksi 1 olduğunu göreceksiniz. En son 2 verdiğimde 0 oluyor. Dikkat edin, siz 2 değerini sağdan yaklaştıkça görüntünün de sıfıra soldan yaklaştığını anlarsınız. Demek ki içindeki ifade sıfıra soldan yaklaşıyor diyeceğiz. Bir soruyla daha örneklendirelim bunu. Limit x eksi 3'e soldan giderken f x artı 1 değerini inceleyelim. İki tane sayı doğrumu çiziyorum. Çizdim. Bu benim x değerim. Alttaki ifade ise x artı 1 değeri. Önce eksi 3 yazıyorum. Eksi 3'ün görüntüsü eksi 2. Demek ki ben eksi 2'ye yaklaşacağım. Ama nereden? Eksi 3'e soldan değerlerle gel diyor. Sayı doğrusundan hemen sol tarafından değer veriyorum. Örneğin eksi 5. Eksi 5 değerini verdim. Eksi 5 verdiğim zaman sonuç eksi 4. Görüntü burada. Eksi 4 veriyorum. Görüntü eksi 3. En son eksi 3 verdiğimde 2 oluyor. Demek ki siz soldan yaklaştıkça eksi 3 değerine eksi 2'ye de yine soldan yaklaşıyoru kullanacağız. Kullanacağımız metot bu. Şimdi sorumuza dönelim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak içerisindeki ifadelerin nereye yaklaştığını bulalım. Daha sonra grafikte inceleyelim. Yani iki kademeli bir işlem yapacağız. Birinci kadememiz şu. İki tane sayı doğrumu hemen çiziyorum. Çizdim. Bir değerini fonksiyonda yerine koydum. Görüntü 2. Yani ben 2'ye yaklaşacağım. 1'e sağdan bir değer veriyorum hemen. Örneğin 3. 3 ifadesini verdiğiniz zaman görüntünün alttaki sayı doğrusunda 0 olduğunu görürsünüz. Siz 3'ten 1'e doğru geldikçe, yani sağdan yaklaştıkça görüntü de 2'ye soldan yaklaşıyor. Yani içindeki ifade 2'ye soldan yaklaşma olacak.
Alttaki soruya bakalım. Hemen yine iki tane sayı doğrumu çiziyorum. Çizdim. Eksi 1 değerini yerine yazdım. Eksi 2. Yani ben eksi 2'ye yaklaşacağım. Eksi 1'e soldan bir değer veriyorum hemen. Eksi 3. Belirleyici bir değer. Eksi 3'ü yerine koyduğumuz zaman sayı doğrusunda görüntünün eksi 4 olduğunu görürsünüz. Yani siz eksi 1'e soldan gelince eksi 2'ye de yine soldan gelmiş oluyorsunuz. Eksi 2'ye soldan gelme. Alttaki soruya bakalım şimdi. 5 değeri için konuşuyorum. Hemen iki tane sayı doğrumu çiziyorum. 5 değerini yerine yazdığımda görüntü 2. 5'e soldan değer. Hemen 4 değerini verdim. 4 verdiğim zaman görüntüm 3 çıkacak. Yani burada çıkacak. Dikkat edin. Siz 5'e sağdan yaklaştıkça, soldan yaklaştıkça 2'ye de sağdan yaklaşmış oluyorsunuz. Yani bu ifade 2'ye sağdan yaklaşma olacak. Hemen alttakine bakıyoruz. 0'a sağdan yaklaş diyor. Hemen iki tane sayı doğrumu çiziyorum. 0 değerini verdim. Görüntüye baktım. Eksi 1. Görüntü derken içine yazıyorum yani. Eksi 1'e nereden yaklaşıyorum? 0'a sağdan değeri verdim. 2 değerini. Görüntüye baktığınız zaman görüntü alttaki sayı doğrusunda 1 oluyor. Yani sen 2'den 0'a doğru geldikçe görüntü de eksi 1'e sağdan geliyor. Peki son soru alttaki. Yine iki tane sayı doğrumu çiziyorum. Çizdim. Eksi 3 değerini veriyorum. Eksi 2. Eksi 3'e sağdan bir değer verelim. Mesela 0 gibi. 0 yazdığım zaman görüntünün 1 olduğunu göreceksiniz. Eksi 3'e sağdan yaklaşırken aslında ben eksi 2'ye de sağdan yaklaşıyorum demektir bu. Şimdi görüntülerini grafikte inceleyelim. Grafiğe geldik. Birincisi için konuşuyorum. 2'ye soldan yaklaşma. 2 noktasına geldim. Solundaki grafiği aldım. Dikkat, soldan yaklaştıkça görüntünün 5 olduğunu göreceksiniz. Bakalım. Doğru. Eksi 2'ye soldan yaklaş diyor. Eksi 2 noktasına geldim. Solundaki grafiği seçtim. Bu grafikten yukarı doğru geldikçe görüntü eksi 3'e gider. O halde bu da doğru. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademiz doğru. Tikleyelim hemen. Evet, bu sefer 2'ye sağdan yaklaşma. 2 noktasına geldim. Sağındaki grafiği aldım. Yaklaşıyorum 2'ye doğru, görüntü eksi 3. Bakıyorum. Bu da doğru. Eksi 1'e sağdan gidelim. Eksi 1 noktasına geldim. Hemen sağındaki grafik şu. Sağdan yaklaştığım zaman görüntüm arkadaşlar nereye gidiyor? 3'e gider. Bakıyoruz. Demek ki bu ifademiz de yine doğru bir ifade. En son eksi 2'ye sağdan giderken Eksi 2 noktasına yine geliyorsunuz. Eksi 2'nin sağındaki grafiği aldığınızda bu grafik olmuş oluyor. Dikkat edin, siz eksi 2'ye sağdan geldikçe görüntü 2'ye gider. Dolayısıyla bu ifade de yine doğru bir ifade olacak. Evet, öğrencilerimizin yine zorlanmış olduğu bir soru kalıbı bu. FOF yani bileşke. Limit x 1'e soldan giderken f of x. Öncelikli olarak bileşke fonksiyonu düzenliyoruz. Düzenleyelim. Limit x 1'e soldan giderken f f x. Nasıl yapıyoruz? Bir değerini normalde götürüp yerine yazıyorduk. Şöyle bir ifade oluyor bu aslında. F, f 1'e soldan giderkenki değer. Şimdi öğrencimizin yapmış olduğu hata şu. Önce gidip f1'e bakıyor. Diyor ki hocam f1'in değeri 4. Hayır. Biz soldan yaklaşacağız. Soldaki değeri inceliyoruz. Bir noktasına geldim. 1'in solundaki grafiği aldım. 1'e doğru yaklaştıkça görüntünün 3 olduğunu gördüm. Demek ki içindeki ifade şu değer nereye gidiyormuş? 3'e gidiyormuş. Peki 3'e yani görüntüye nereden yaklaşıyorum? Sağdan mı? Soldan mı? Ben biliyorum ki y ekseni de aslında yine bir sayı doğrusu. Alt taraf negatif, üst taraf pozitif. Sağdan demek, yaklaşmak demek pozitif taraftan, soldan yaklaşmak demek negatif taraftan yaklaşmak demek. Aynısını y ekseni için düşünüyorum. Yukarıdan yaklaşırsanız görüntüye sağdan, aşağıdan yaklaşırsanız soldan demek. Yani görüntü için konuşuyorum. 1'e soldan yaklaşırken 3'e gidiyordum. Peki 3'e nereden geliyorum? Dikkat edin. Siz 3'e aşağıdan yani soldan geliyorsunuz. Demek ki direkt 3 değil, 3'e soldan giderkenki değeri inceleyeceğiz. 3 noktasına geldim. Solumdaki değere geldim. Dikkat, siz soldan yaklaştıkça görüntünüz 3 olacak. Demek ki ifademizin sonucu 3 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki soru kalıbımıza bakalım yine. Dikkat ederseniz yine bileşke fonksiyonumuz var. Hemen şuraya taşıyalım. Limit x eksi 2'ye soldan giderken f of x yani f fx değeri şu değer f f eksi 2'ye soldan giderken inceleyeceğiz. Önce içerideki ifadenin nereye gittiğine bakalım. Eksi 2'ye soldan yaklaşın diyor. Eksi 2'ye geldim. Solumdaki grafik bu. Siz eksi 2'ye soldan yaklaştıkça görüntü değerim 0'a yaklaşıyor. Peki.
Görüntüye nereden yaklaşıyorum? Yani sıfıra nereden geliyorum? Dikkat! Eksi 2'ye soldan gelirken görüntü sıfıra geliyor ama sıfıra da aşağıdan geliyorsunuz. Aşağıdan. Demek ki sıfıra nereden yaklaşıyorum? Soldan. Bu sefer bunu inceleyeceğim. Sıfır noktasına geldim. Solundaki grafiği alıyorum hemen. Şu. Sıfıra soldan yaklaşıyorum. Sıfır değerine. Sıfıra soldan yaklaştıkça dikkat edin. Görüntü değerim nereye yaklaşıyor? 2'ye yaklaşıyor. Demek ki sonucum 2 olacak. Evet, yine aynı kalıp bir soru. LYS 2012 sınav sorusu. Bir önceki kısımda anlattığım yerle alakalı. İçindeki ifadelerin nereye yaklaştığını bulacağız sizinle. Her biri için hemen sayı doğrusu çizeceğim. Birinci ifade için başlıyorum. Hemen sayı doğrumu çizdim. Bu benim x değerim. Alttaki ifade ise 2x eksi 1 değerim. 2 değerini fonksiyonda yerine yazıyorum. 4, 3. Demek ki ben 3 değerine yaklaşacağım. Nereden? 2'ye sağdan yaklaş diyor. Hemen 3 değerini verdim. 3'ün görüntüsüne bakıyorum. 6, 5. Ha, demek ki siz 2'ye sağdan yaklaşırken görüntü yani 3'e de soldan sağdan yaklaşıyorsunuz. Yani bu ifademiz aslında f 3'e sağdan yaklaşma demek. Diğeri için konuşalım bu sefer. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. 5 eksi x için konuşuyorum. X'e 5 eksi x. 2 değerini verdim. Görüntüm 3. Yine 3'e yaklaşacağım. 2'ye sağdan bir değer. Hemen tekrardan 3'ü verdim. 3'ü yerine koyduğum zaman görüntünün 2 olduğunu gördüm. Dikkat! 2'ye sağdan yaklaşırken 3'e de soldan yaklaşıyorum. Demek ki bu ifadede f 3'e soldan yaklaşma demek. Alttaki ifade için konuşuyorum bu sefer. İki tane sayı doğrumu tekrardan çizdim. 2x değerim, x kare eksi 1 değerim. 2 yerine koyduğum zaman ifadem 3. Yine 3'e yaklaşacağım. 2'ye sağdan bir değer 4. Bakıyorum 16, 1 çıkartsam 15. Yine buradan. Demek ki 2'ye sağdan giderken 3'e de nereden gideceğim? Sağdan gideceğim. F 3'e sağdan giderken olacak. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim hemen. 3'e sağdan giderkenki değerim 1. Şuraya yazıyorum 1. Artı. 3'e soldan giderkenki değerim 2. Yazdım. Yine 3'e sağdan giderkenki değerim 1. Cevabım 3 olacak. Evet, yine güzel ve zor bir soru kalıbımız var burada. Bu sefer ifademiz farklı. Dikkat ederseniz fx fonksiyonuna f1 eksi x fonksiyonu, yani farklı iki tane fonksiyon var burada. Şurası için konuşalım. Hemen sayı doğrusunu çiziyorum. Çizdim. Dikkat edin, siz içerisine eksi 4'ü koyduğunuz zaman ne olmuş olacak? Görüntü eksi 4 olacak.
Bu seferki soru şu. Siz bu x yerine ne yazarsanız ifadeniz eksi 4 olur. 1 eksi x ifadesini eksi 4'e eşitlerseniz x yerine yazmanız gereken değer eksi 5. Bu şekilde yapacağız. Daha doğrusu 5 değeri, eksi 5 değil, artı 5. Yani siz 5 yazmak zorundasınız. Bu şu demek, siz bu ifadede eksi 4'e sağdan gitmek istiyorsanız bu ifadede 5 yazmak zorundasınız. Eksi 4'e sağdan gidin diyor. Hemen eksi 4'ün sağından bir değer veriyorum. Mesela işte 3 gibi bir değer olsun. Buranın 3 olabilmesi için x yerine yazmanız gereken değer eksi 2. Bu şu demek, siz eksi 4'e sağdan yaklaşmak istiyorsanız 5 değerine soldan yaklaşmak zorundasınız. Yani bu ifade aslında f 5'e soldan yaklaşma demekmiş. Şimdi alttaki ifade için konuşalım. Hemen iki tane sayı doğrumu tekrardan çiziyorum. Eksi 4 değerini verdim. Özür diliyorum. Bu ifade 3'e sağdan yaklaşacak. Yani 3 değeri. Buranın 3 olabilmesi için x yerine yazmanız gereken değer eksi 2. 3'e sağdan yaklaş diyor. Hemen sağdan bir değer veriyorum. 4 gibi. Buranın 4 olabilmesi için x yerine bu sefer eksi 3 yazmalısınız. Yani şuradan bir değer yazacağım. Dikkat, siz 3'e sağdan yaklaşırken bu ifadeye de eksi 2'ye soldan yaklaşacaksınız. Eksi 2 noktasına soldan yaklaşma demek. Şimdi bunu şuraya taşıyalım. K çarpı 5'e soldan yaklaş. 5'e geldim. Soldaki grafiği aldım. Aşağı doğru indim. Görüntü eksi 1. Eşittir. Eksi 2'ye soldan yaklaş. Eksi 2'ye geliyorum. Soldan yaklaşıyorum. Görüntüm 2. Eşittir 2'den cevabım eksi 2 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda ise fonksiyonların limitteki işlemleri ve özelliklerini göreceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.